Herkese Perşembe gününden merhabalar. Yine mutfaktayım gördüğünüz gibi. Dünün aynısı gibi oldu. Sanki dejavu yaşıyorum. Yine öğle yemeği hazırlamam gerekiyor. Kıvanç da masanın altında burayı çok sevdi. Şuradan giriyor, şuradan giriyor, burada oturuyor falan. Hazırlarım bilmiyorum ama pratik bir şey hazırlamam gerekiyor. Çünkü çok acıktık. Dün dün yemek yapacaktım biliyorsunuz. Pırasa falan yapacaktım. Dün yapsaydım aslında bugün öğlene yemeğim olacaktı ama dün işte biliyorsunuz keke falan giriştim. Başka şeyler hazırladım. O yüzden pırasayı doğramıştım. Pırasa yemeği yapacaktım. İşte kabuklarını falan soydum. Havucu doğradım. E, soğanın kabuklarını soydum. Sonra onları bir poşetin içine koydum. Dedim yarın yaparım. Onları bugün yapacağım ama şimdi daha böyle pratik bir şey yapmam gerekiyor. Bakalım ya makarna ya bir şey bulacağım. Bir yandan da kargo bekliyorum. Bir tanesi kesin gelecek gibi çünkü dağıtma çıkmış. Onu gelince gösteririm size. Ama bir tanesinden pek ümidim yok. Bir parçası pazartesi günü geldi. Hani lambader aldım demiştim ya. Bir parçası pazartesi günü geldi. İki koli halinde gönderiyorlar. Getiren arkadaş bunun bir parçasını da yarın getireceğiz dedi. Ben de tamam dedim. Zaten sonra kontrol ettiğimde iki part halinde, işte iki paket halinde olunca farklı günlerde gelebiliyormuş. Saçma geldi bana. Neden öyle oluyor bilmiyorum ama bugün de teslim edildi gözüküyor. Yani iki haftadır onu bekliyorum. En çok, en merak ettiğim şey o ama bir türlü gelemedi. Başına bir şey gelmemiştir. Bugün de gelmezse bir arayacağım, soracağım onu. Ne yapıyorsun Kıvanç? Güzel bir bulgur pilavı yaptım. Bunu bir şimdi karıştırayım. Neden karıştırdığımı soruyor bazı arkadaşlar. Hani piştikten sonra. Kaldığı zaman içinde karıştırmadığın zaman böyle kalıp gibi oluyor. Böyle hem özleşiyor hem öyle kalıp gibi olmuyor. Böyle bir havalandırıyorum yani. Yanında da yoğurt yiyeceğiz. Ben şundan canım çekti. Biberiye turşusu. Biraz da şöyle normal turşu çıkartacağım. Şimdi kapı çaldı. Ben geçen gün Trendyol'dan, yani geçen gün dediğim bir hafta falan oluyor galiba. Kolye sipariş ettim. Bu Fatmagül kolyeleri var ya, hatta bir tanesi boynumda. Bunlar aslında aynı firma ama satıcısı farklıymış. Ben şu an boynumda kırmızı olan.
Hatta fark etmedim.
Bunlar diğer renkleri. Şöyle mavi aldım. Mavim çünkü vardı benim ama e, böyle çok büyük taşlıydı. Ve zaten kırıldı da. <laughs> Dağıldı yani, koptu. Şöyle bir adet mavi. Bir de şöyle beyaz aldım. Ben böyle Fatmagül kolyelerini çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle hani işte altındır, gümüştür, metalden ziyade böyle kolyeler çok hoşuma gidiyor.
Böyle bu da hafif parlakmış. Ben bunları bir de çok komik bir fiyata aldım. dört lira falandı. dört doksan beşti galiba. Böyle. Ay çok sevindim. Yedik bayağı oldu. Asya benden çay istedi. Çok istemez aslında. Yani çok sevmez çay içmeyi ama böyle bazen anne canım çay istedi. Anne canım çay içmek <laughs> istiyor deyip duruyor. E ben de dedim o zaman sallama bir çay yapayım sana. Tamam. Kendime de şu üçü bir aradalardan yapacağım. Bunu da hiç sevmiyorum. Şekeri biraz fazla bence. Ama bu bardağı veriyorlar diye almak <laughs> zorundaydım. Onu yapmak zorundaydım yani. Ben de böyle arada içiyorum. Yanına bir de tatlı bir şeyler koyacağım. Kekten koyacağım. Kek hiç yemedim ben dün çünkü. Kızımla biraz böyle beş çayı gibi bir şey yapalım. Ben bu kekleri ertesi gün daha çok seviyorum. Sanki daha böyle daha güzel oluyor tadı. Öyle geliyor bana. Bilmiyorum. Asya muhtemelen portakallı kekten yemeyecek. Buranın da panjuru bozuldu. Aslında dün akşam bozuldu. Ben indirmeye çalıştım. Yarıya kadar indi. Keşke hiç bu sabah dokunmasaydım. Sabah çalıştırmamla böyle küt diye düştü.
Ne diyordum?
Biz buraya yeni taşındığımız zaman Kıvanç'ın da panjuru bozuktu. Ama hemen gelip yapmışlardı. Çünkü o zaman böyle evler, işte evler geziliyordu. Evler daha yeni satılmaya başlanmıştı. Böyle ya evlerdeki eksikler gideriliyordu.
He?
Aslında burada bir bekçi binası vardı.
Anne.
Bir abi. O böyle her şeyle ilgileniyordu.
Hı?
İşte eksik şeyler gideriliyordu. Bizim de panjurumuz bozulmuştu. Hemen gelip yapmıştı. Şimdi abiye ulaşamıyoruz. Bir türlü gelemedi.
Anne şunu çıkarsana.
Ama bunun kesinlikle yapılması lazım. Böyle olmaz çünkü burası salon.
Anne. Şunu çıkarsana.
Bu elektrikli panjurlar da ne kadar sıkıntılı bir şey ya.
Anne onu değil çıkarma.
Ha, tamamını mı?
Şunu çıkar.
Bir de ucuz da bir şey değil yapılması. Bilmiyorum nasıl olacak bu işler.
Teşekkür ederim.
Kıvanç tamam.
Biliyorsunuz pırasa yapıyorum. Ben pırasaya soğan da koyuyorum. Ufak bir soğan. Bence ikisi aynı şey değil. İkisi aynı şey koymana gerek yok <laughs> diyor bazı arkadaşlar ama soğanla pırasa tamam aynı aileden olabilirler ama aynı şey değiller. Soğanı ben yakıştırıyorum. Zaten ikisi aynı şey olsa bile yani biraz daha fazla bir pırasa olur o zaman. Yani o yüzden bir sorun yok. Aa, geldin mi? Hoş geldin.
Yo. Alo.
Nasılsın?
Dedeler gibi tansiyon aletiyle dolaşıyorum.
Ya nasılsın?
İyi.
Gerçekten ben bütün gün seni düşündüm. Gerçekten. Soğanımı kavurdum. İşte havuç koydum bir tane. Biraz salça koydum. Zeytinyağı koydum. Pırasalarım. Verev doğramadım. Bugün normal. Şimdi bunları atıyorum. Limonum da yetişti. Serhat'tan limon istedim. Ama ben bugün bir değişiklik yapacağım ve portakal suyu da koyacağım. Ne oldu oğlum? Koyacağım ufak bir portakalı. Bu bir portakal küçük. Onu koyuyorum. Limon da koyacağım bu arada. Yarım ufak küçük bir limon da koyabilirsiniz. Pirinç koyacağım. Şöyle. Bir tane kesme şeker atacağım. Baharatlarını falan koyacağım. Çok baharat koymayacağım aslında. Ee, belki birazcık ne koyarım? Çok azıcık belki karabiber koyarım. Çok az da tuz koyacağım. Çok az. Tamam, bu kadar yeter. Ben zaten yemekleri öyle çok tuzlu yapmıyorum. Çok yağlı yapmıyorum. Çok baharatlı yapmıyorum. Çok tuzlu yapmıyorum. Heh, kararında her şey.
Yemekler yendi, mutfağı toparladım. Şimdi şu şişeme zeytinyağı koyacağım. Bunu bana geçen Ceyda getirmişti. Ceyda bana hediye almış böyle. İki tane yağdanlık. Bir tanesine normal sıvı yağ koydum. Buna daha zeytinyağı koymamıştım. Yıkamıştım bunları, temizlemiştim. Şimdi buna da zeytinyağı koyacağım. Çok pratikmiş bunlar. Kaç mili bu? dört yüz elli milmiş. Ufak gözüküyor ama yeterli. Sıvı yağ görünce Özgül ablanın yorumu aklıma geldi. Özgül abla selam olsun <laughs> sana burada. Artık yağı fısfıslatacağız. O şeylere koyup fıs fıs makineleri var ya, hani böyle işte sebzelerin üstüne sıkıyorlar falan sıvı yağları. Ben de onu bir yemek programında görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Bence çok mantıklı. Ben öyle bir şey alacağım. Bence mantıklı. Aslında kızartma bile. Ya hem sağlığımız için hem cebimiz için gerçekten. Aslında üzücü. Yağ diyorsun hani temel gıda, işte unun, pirincin, işte ne bileyim. Hani bunlar temel gıda ama böyle fahiş fiyatlar olunca üzücü. Bir de Türk yemekleri böyle bol yağlı falan hani yapılıyor. Kızartmalı falan böyle. Önce bir kızartıyoruz, ondan sonra fırına atıyoruz falan. Ben bile artık mutfak alışkanlıklarımı revize etmeyi düşünüyorum. Ya en basitinden kızartma artık o kadar sık yapmayabilirim. Ne bileyim patates kızartacaksam fırında yapabilirim. Ya da ne bileyim böyle fırında köfte falan yapacaksam önce kızartmadan atabilirim. Ama işte öyle daha lezzetli oluyor ya. Kapağını çıkartacağım ama çünkü bunu da kullanamamıştım. Pratik olmuyor kapakla beraber. Böyle daha iyi. Bu vlogda çok fazla çenem düştü gibi hissediyorum. Çünkü hala bir şeyler anlatacağım size. Daha doğrusu soracağım mı desem. Aslında karar verdim ne yapacağımı ama yine bir sorayım. Sizin de fikrinizi alayım. Şimdi biz pazar günü Kıvanç'ın doğum gününü kutlayacağız. Bir Instagram sayfası dört yüz liradan yüz yetmiş beş liraya düşmüş.
Buldu.
İşte balonudur, işte masa örtüsüdür, işte afişleridir falan. İçeriğini gelince gösteririm size. Beğendim. Pazartesi günü artık tam karar verdim. Havale falan yaptık. Zaten para almadan basıma falan başlamıyorlar. Fotoğraf istediler Kıvanç'ın. İşte bir tane oturarak ya da ayakta fotoğrafı. Bir tane vesikalık gibi. Bir tane de aile fotoğrafımızı doğru düzgün bulamadım.
Aile fotoğrafı istedi.
Sadece doğum günlerinde çekilmişiz. Yani benim çocuklarla var. Serhat'ın çocuklarla fotoğrafları var. Çocukların ikisinin fotoğrafları var. Ama bizim dördümüzün Şöyle düzgün bir fotoğrafı yok. Sonra dedim hani boş verin, aile fotoğrafına gerek yok.
Gerçekten.
Çünkü zaten bu doğum günü Kıvanç'ın, hani sadece onun fotoğrafları olsa yeter. İki tane fotoğraf yolladım.
Günde
Fotoğraflarını e, atmışlar. Afişlerini yapmışlar yani. Şu numara gözükmesin de. Kıvanç bir yaşında. <laughs> Magnet falan da var içinde yani. Hani bayağı şey. Ee, bu da diğeri. Kaybol numara. Ha. <laughs> Serhat dedi ki bu fotoğrafımı buldum dedi ama ya oturarak bir tek bunu bulabildim. Böyle düzgün, hani güzel giyimli falan. Bunu bulabildim. Bence tatlı yani.
ama
Pazar gününe yetişecek mi acaba? Ben sipariş verirken daha pazartesi günü pazar günü olacağını söylemiştim. Yani yetişeceğini söylüyorlar ama şimdi perşembe bugün. Bugün kargoya verdiler. Yarın gelmezse hafta sonu kargolar çalışmıyor diye biliyorum.
bu tabii
Ki benim hatam, onların hatası değil. Geçen hafta falan aslında bunun siparişini vermeliydim. Birazcık eğer diyorum yetişmezse acaba haftaya mı yapsak?
geç kaldım.
Zaten pazartesi günü Kıvanç'ın doğum günü. İşte onun hafta sonu mu yapsak acaba diye düşünüyorum. Çünkü pasta siparişi vermemiz lazım. Bunlar elimize geçecek mi, geçmeyecek mi? E, pasta siparişi verirsek o zaman o yanacak falan. Nasıl olacak bilmiyorum. Ya da en temizi bir hafta sonra yapmak mı? Onu düşünüyorum. Daha Serhat'la konuşmadım. Birazcık şimdi koltukta kestiriyor. Kendine gelsin. Oturup bir konuşalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne yapsak? Hiç riske atmadan direkt diğer pazar mı yapsak? Bu pazar değil de. Çünkü zannetmiyorum geleceğini ya. Bir hata yaptım çünkü ben. Geç kaldım yani.
Baba çocuklar bilir işte.
Bilir, bilmez mi onlar? Her şeyi bilirler.
Kıvanç gel anneciğim.
Hadi çak. İşte öğrendim.
Kıvanç.
Baba, baba şimdi ses nereden gelecek?
Kıvanç gel annem gel. Gel annem Kıvanç gel.
Baba, şimdi
Abla yine çorapları atmış yerlere.
baba şimdi ses
Efendim.
Ne haber?
nereden gelecek? Anne.
Ya bu tarafa çok geçmek istiyor. Bugün ne yapmış biliyor musunuz? Şuradan. Bunu inşallah unutmuştur. Şu arkadan böyle gelmiş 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 şunun başına. Allah'tan fark ettim, yoksa bunu devirecekti. Bunu öğrenirse bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Bir de ben böyle bir şeye bir yerde alıştığım zaman, onu mesela kaldırdığım zaman çok boş geliyor bana. Onu oraya mutlaka koyacağım yani. Bunun yerine başka hiçbir şey koyamam. Üzgünüm. Lütfen Kıvanç.
Babam da telefondan teyze yapıyor.
Ark
Piyanist şantör. Bugün de piyanist şantör mü oldun?
Arkadaşlar babam telefondan televizyona yap yapıyorum. Ben kendim babamı <laughs> verdim çalıyor. Televizyondan geliyor sesi.
Ne?
Telif atmazsın değil mi bu harika müziğine?
Atmam.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bu da dinliyor ya.
Bunu nasıl kapatacağım ben bunları?
<laughs> Gitmeye bak.
Ha dur tamam.
Hmm.
Kıvanç.
Bastığın yere basıyor. Baba güzel bir şarkı çal.
Sen çalmıyorsun.
La. Ata. Ata. Ata.
Mutlu yıllar sana. Woo.
Ata. Ata. Ata.
Hadi, hadi. Gel buraya.
Baba sen çalmıyor musun şarkıyı?
How I wonder what you are. Tanıdı yalnız. Tanıdı müziği. Elim, elim, elim.
Anne, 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 baba, anne, anne.
<laughs> Çok kötü ısırdı. Elim.
Baba çalsana. Anne, anne televizyona bak.